Bana gül diyorlar da nasıl güleyim, ah nasıl güleyim. Ağlamak şansıma dostlar düştü neyleyim, düştü neyleyim. Elin gülün açmış da ay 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 ay. Alınan yeşil, şu benim güllerim de soldu neyleyim. Ben bu haksızlara da neler söyleyeyim. Elin gülün açmış da ay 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 ay. Şu benim güllerim de soldu neyleyim. Ben bu yakanlara da neler söyleyeyim.